Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu andaki durum şu. 1 bölü 0 bölü 5 chapters. Şimdi The Fleet Arrives. The Fleet Arrives göreviyle başlayacağız.
Well, I'm listening.
Camping'de kaldığımız yerlere. Bunlar da bize belli bir miktarda işte Valor Stone falan filan bir şeyler verecekler. Bunları kasmamız gerekiyor.
Storm Rider Scout spotted our ships in the distance. They should arrive.
Teleskopla bir şeye bakacağız herhalde. Ne oldu? Bir sinematik başladı. Bu chapter'ları tamamlayacağız arkadaşlar. Camping'in devamı. Aşkım orada. Aşkım orada. Gördünüz mü aşkımı? Bu çirkin şey ne arıyor burada ya? Tıral'ın karısı mıydı bu? Yo, Tıral'ın karısı şurada öldürdüler de o. Öyle bir hikayesi vardı ona ya. Dur bakalım, gemiler gidiyor. Hortelay gemileri yan yana gidiyor abi. Ortak düşmana karşı. Tamam, teleskobu kullandık. Burada bir işlem yapacağız muhtemelen.
You need a hammer or an open hand.
Rapor vereceğiz teleskopu. Kendi bakamıyor, bizi gördü.
And here they come now.
Loktar.
Jaina ve Thrall'ı Drognar'da karşıla diyor.
And apologies for the delay. The way forward will not be easy.
Jaina ile bir görüşelim. Tamam.
A single spark can.
Elens Embassy.
Seek out my steward, Outlander.
Tamam, buraya mı gideceğiz?
He is waiting to assist you.
Git gel görevleri var abi.
You have found me.
Git gel görevlerini yapalım hemen hızlıca.
I have calibrated. Directive confirmed.
Tamam, buraya bayraklar asıldı.
Let us begin with banners then.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki aslandır.
I am certain you will find this design to your taste.
Nasıl mavi sarı parlar Elins bayrakları. Olmadı, kafiye tutturamadık bu sefer.
Very good.
Buraya doğru gidelim bakalım.
Let us continue inside.
Her yere bayrak yerleştireceğiz. Olayımız bu abi. İşi gücü bıraktık, bayrak yerleştiriyoruz.
I have prepared everything you might need.
Nasıl bir despotizm ya. Abi şuralara da bir şeyler yerleştireceğiz. Dur bakalım.
Once your task is complete, please let me know.
Bize malzemeleri verdiler, yerleştir dediler. Anladığım kadarıyla böyle bir şey oldu. Karşıda da bir şey var. Nerede? Ha, şurada da bir bayrak var. Onu da yerleştirelim. Sonra bu görevi bitirelim.
Well done. All I need now is your signature.
Vatan yanıyor, ülke parçalanıyor. Biz bayrak yerleştirmeye çalışıyoruz.
I have an extended supply of goods for Outlanders.
O bir sürü quest var ya. Ha, burada şeyimizi mi seçeceğiz yani? Ne şekilde? Aesthetic Architect. Ha, olabilir. Bak bu güzel.
Architect. Architect yazısını beğendim.
Thank you for your assistance.
Kendim de Master Solution Architect olduğum için gerçekten yakıştı.
Our esteemed guests are on their way.
Buna da bir verelim şöyle.
Are you here to chat or work?
One hand, one hand, two hand.
If you hear anything of note,
Tamam. Burada biriyle görüşeceğiz. Hemen onu da halledelim. Şu binanın içinde galiba yine o ya.
Another puzzle to solve?
Ready dedik.
I have validated a destination for the teleporter.
Puzzle çözdürecek abi, tamam.
Activate it when you are ready, champion.
Buradan nereye götürecek bizi? Ha, burada Waygate var. Bak burasını öğrenelim. Bir daha unutmayalım. Bir yere yolluyor bizi. Nereye yolladı?
It's a Titan vault. And it's just like the Chamber of Heart.
Oh, Titan Vault diye bir yere yollandık. Chamber of the Heart. Chamber'ın kalbi.
The machine is being preserved.
Ya da kalbin chamber'ı. Aslında kalbin chamber'ı, tamam.
I will ensure your...
Go on then, champion.
Yeni görev aldık. Restart the Central Console.
I'll go.
Bunu başlatacağız abi.
I'll help you if I can.
Merkez konsolunu çalıştıracağız. Hadi bakalım bulmaca. Şunu da şunun yerine değiştirdik mi olur ya bu iş. Tamam, ikinci aşama ne? Burası çalışıyor zaten. Bunu da şunu değiştireceğiz. Tamam oldu. Üçüncü aşamada ne var? Bunu şuraya bir alalım aşağıya. Tamam, şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım. Şunu da şunu da değiştirdik mi bitiyor. Tamam.
It's reinitializing.
Sevdim, bu bulmacalar kolaymış.
I now have access.
Çok kafa yormuyor.
But this will take some time. Dagmund and I can handle it from here.
Kime gidiyoruz şimdi? Dışarı bir yere gidiyoruz galiba. Hadi bakalım gidelim.
Right. Let's do this. Tell Ma not to wait up.
Nereden çıkacağız? Şuradan mı çıkıyoruz gene? Tamam, çıkalım buradan. Tamam, dışarıda görevi vermeye gidiyoruz arkadaşlar.
There you are. What was all this fuss about in the archive now? You may take your leave. Mind yourself, champion.
Şimdi nereye gidiyoruz?
We need you.
Gene şehir içinde bir yere gidiyoruz. 10'dan 10, 10'dan 10'a öyle mesaj iletiyoruz falan. Bunları kendi kendilerine de yapabilirler. Yani benim gibi şampiyona ihtiyaçları yok ama ayak işleri müdürü olduğumuz için.
Plenty of treasure around here.
Ha, burada mor görev var.
And I'm betting we can use it to take the fight to Xal'atath.
Bunu da alalım abi.
Trouble, get yourself a key, then check your map for the location of these bountiful delves.
Tamam, bunu da aldık.
We've been finding these keys in the strangest places.
Tamam, burada bir şey var abi, onu buldum. Kitap var burada, kitabı bir okuyalım.
Make sure to keep your eyes out for them.
Böyle ability'leri buraya ekleyebiliyoruz mu? Bunu çözemedik hatta. Hala çözemedik. Tamam. Çok da sıkıntı yapmayacağım. Yani buna bir şey ekleyemediğimiz için çok sıkıntı yapmayacağım. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Buraya bir yere gideceğiz şöyle. Bunun içinde galiba. Tamam. Burada bir scroll var. Onu alacağız muhtemelen. Alabiliyoruz mu bunu? Ha, şu adamla konuşacağız.
The skies call to me.
Aynı şeyi iki kere bastım, gördünüz mü? Bundan bir şey yapacağız ya. Burada ne istiyor? Restored Coffer Key obtained.
Be bold. Be true.
Tamam, buraya geldik. Bitirdik bunu ya. Hadi yürü. Buraya gidiyoruz. Tamam. Ready to turn in. Nereye turn ineceğiz? Şunun içine mi?
You need? I got.
Complete quest.
Bring back more shiny things.
My thanks for your patronage.
Complete quest.
Return and peruse my inventory.
Complete quest. Bedavaya işler yaptık. Abi bu kaç tane oldu burada? Resonance Kristal 2600 tane oldu. Bunlarla bir şeyler alabiliyoruz. Kozmetik alabiliyoruz. İşe yarayan bir şey var mı orada? Bunlar güzel olabilir yarın öbür gün. Buraya renown olduğumuz zaman ama bunların tabi statları da bize göre uyması lazım. 597 falan item veriyor ya. Ya onlara bakacağız sonra. Buradan item alabiliyoruz. Buraya göre tamamlayacağız. Hemen yapalım abi onu da. Böyle inelim şuraya.
Best mind your manners in the presence of a queen.
Yeni görevi de alıyoruz şuradan.
Don't assume victory.
I will accompany you, champion.
Tamam. Şimdi nereye? Şu tarafa gidiyoruz.
I want to learn about the Storm Riders and their bond with their rooks. Is this all that remains of the Storm Riders? Now is not the time to mourn.
Burada bir şeyler var abi. Şunları bir iyileştireceğiz mi?
Now is the time to fight.
Öyle bir şey mi? Aa, sana ne oldu? İyi misin falan dedik. Bitirdik işi. Bu kadar. Bu iş bu kadar. Tamam. Bunda ne var?
Still standing.
Tamam. Bir de şurası var galiba.
Conversation terminated.
Hello. Tamam.
We need to ask someone who knows them well.
Goodbye, goodbye. Bitirdik işi.
Sella, may we speak to you?
Burada biriyle konuşma görevi daha var. Şurada bir şey var. Şu.
All the Stormrooks are gone.
Tamam. Nereye vereceğiz bu görevi?
I can't help.
Şuraya aşağıya vereceğiz. Tamam.
Now, if you'll excuse me, I send me.
Ops, şimşek çaktı kafama.
No!
Götümden de kıvılcım çıktı o arada. Gördünüz mü kıvılcım?
Easy, friend.
Pırt etti böyle.
We don't want to harm you.
Hadi be ya. Stunladı beni, konuşuyor. Mal mal konuşuyor. Vakit kaybı. Sırf vakit kaybı.
My directive is to tend to the Stormrooks.
Bir Valor Stones daha aldık. Tamam. Nereye gidiyoruz şimdi?
An ancient Stormrider outpost.
Gene şehir içinde bir yere mi gidiyoruz? Dışarı bir yere mi gidiyoruz?
Meet us there, champion.
Bu sefer nereye gideceğim? Aa, şuraya gidiyoruz. Tamam. Gideriz. Böyle bir dörtte bir gidelim şöyle hızlanalım. 1K daha gideceğiz. Burada event varmış. Event'in üstünden geçtik.
Hold, Outlanders.
Tamam.
This place is off limits to all but Stormward Baelgrim.
Yeni görev alıyoruz.
This Stormrook has no
Burada diyor şeyleri topla diyor. Kanıtları topla. Clue, delil, kanıt. Bir şeyler toplayacağız.
Follows your directive still.
Tamam.
Follows.
The two shorter towers appear to have been armories.
Burada var bir kanıt.
Queen Baelgrim. And you know the Stormrooks.
Burada var ileride.
Then you were a Stormrider. Cycles upon cycles ago, yes.
Değil mi?
Come back later.
Hadi be.
No, my curiosity ebbed when I found something dead in the main tower.
Şu binanın içinde var bir şey. Üst kata çıkmayacağım. Ne alacağız? Tamam, dışarı çıkalım. Mızrakta bir kanıt var. %50 oldu bile. Tamam, diğer kanıtları toplayalım. Şurada bir şey var. Parfüm şişesi bir şeyden kanıt aldık. %60. Şurada bir kanıt var. Bardak var. Abi içki içmişler burada. Onu da topladık. 3 tane daha kaldı. Burası kanıt dolu. Ama yukarıda.
I need a target.
Şimdi aşağıda. Şöyle girelim bakalım içeri. Tamam, burası kanıt kaynıyor. Ama tam nerede? Mesela daha da aşağıda diyor. Ha, şurada var mesela bir tane tahta var. 95 oldu. Bir tane daha bir şey aldık mı? Abi inşallah bir sonraki görev teslim noktası şeydir. Ana şehirdir de basıp taşa gideriz. Hadi bakalım. Burada bir şeyler daha bulacağız. Yukarı. Ready turn. Aşağıya.
You think I can summon the Stormrooks?
Tamam. Bu görevi de tamamlıyoruz.
Affirmative. If we can get you and the conduit to the
Sen ne istiyorsun? İki tane daha görev veriyorsun.
We'll fly ahead and prepare. Olberic, where is your
Nereye gidiyoruz? Şuraya. Hemen yakına. Hemen yakına. Çok güzel.
Gone.
own? Well,
Tam burada ne yapacağız şimdi?
share Vendry with me.
Bir şeylere help edeceğiz.
Strong enough to carry us.
Şuna help edeceğiz mesela. Bundan tabi bunları help ederken şunlarla da uğraşacağız biraz. Şurada var bir tane help edeceğimiz bir şey. Tamam. Aa, iki tane orada var. Tamam. Şurada var.
I follow the edicts.
Bu değil. Bu adam. Bu görev adamı. Şurada var iki tane. Şunları bir help edelim. Şurada var iki tane. Hadi be. Tamam oldu. Şimdi kesiyoruz abi. Slain. Bundan sonra slain. %65 oldu zaten. Şununla beraber de 75 olur mu? 10 puan verir mi bize bu? Tamam. Hemen şunu teslim edelim. Sonra şu yukarıdakileri de keselim. Tekrar gelelim.
Every Stormrook has its own personality.
Tamam, ready turn in. Bu görevi de yaptık.
The conduit feels charged to me. I can feel its vibrations. Can you?
Nereye gidiyoruz abi şimdi?
Here we go.
Gene burada bir yerde bir şey var.
Close.
Outlander!
I can do this. I can do this. I can do this.
Tamam, burada biraz adam keseceğiz.
For the storm, Lucella, as we discussed.
All right. Here goes. Stormrooks, hear me! We need your help!
Good. Open your mind and your heart.
I don't think it's working. They're not listening.
%80 oldu, 90 oldu. Bunu da kesince bitecek. Şu kanadımı da açtım artık. Tamam. Nereye teslim edeceğiz abi olayı?
Shrub injury!
No'dan canımız azalıyor.
Go to her, champion.
Buna bir şey mi yapacağız? Aynen.
Lend her your strength.
Şöyle. Tamam. Bitti. Sinematik mi vereceksin bana? İzleyelim bakalım. Sinematik mi verecek? Oo, oradaki taşa bir şeyler veriyor. Enerji veriyor. Çirkin şey. Çok çirkinsin ya. Buruna bak. Yanaklara bak. Allah'ım o yanakları şey yapmış sanki. Arı sokmuş gibi.
Hail'din summoned the Stormrooks on his own.
Sen daha da çirkinsin lan. Tipini soktum onun.
If he defied the Titans, so can you.
Lucella, the Stormrooks know to
Sen ne kadar çirkin olsan da tırhasın. Sana saygımız sonsuz.
focus. Call them, and they will answer.
Onlarla konuş diyor ve sana cevap verecekler diyor. Hadi bakalım. Alacağız mı cevabı? Aldık cevabı. Oo! Gökten taşlar düştü ve şeylere dönüştü. Bu kuşlar var diye grifon kuşlarına dönüştü. Böyle bir de silver renginde ya, çok güzel. The Storm Rooks have healed your call.
The Stormrooks have heeded your call.
Onlar diyor senin diyor çağrına cevap verdi diyor.
Not just mine.
Sadece benimkine değil diyor.
Theirs. They chose to help us, of their own free will.
Onlarınkine diyor. Onlar bize yardım etmeyi seçti. Kendi özgür iradeleriyle.
Now, Lucella.
Ne var şimdi Lucella diyor.
We have a lot of work to do.
Şimdi yapacak çok işimiz var. Hadi bakalım yapalım. Çok çalışmamız lazım. Kazanmak için bir mücadeleyi acayip çalışmamız lazım. Chapter'ın biri olduysa çok mutlu olurum şu anda bir sonraki chapter'a geçtiysek. Bu sinematiğin arkasından. Hadi chapter complete gibi bir şey ver bana. Aynen. Objective control complete dedi. Chapter hala. Ha 1/5 oldu. Tamam. Bundan sonra bir sonraki chapter o zaman. Tamam. Against the Ties That Bind var. Ties That Bind.
Şimdi mesela bunu Thrall'a verince Thisted Bind'ı mı verecek bize?
No time. What's done is done. We must move forward.
Tamam.
This is not done.
Bundan sonraki demek ki bir sonraki videonun konusu olabilir. Çünkü biz bir tane chapter tamamladık şu anda burada. Değil mi? Thisted Bind yapacağız. Against the Current'ı tamamladık. Twisted Bind'ın görevini buradan mı alıyoruz?
Strength. Stormrooks and their new riders need time.
Buraya git diyor.
And you are needed at the shore, champion.
Bir sonraki videonun konusu olabilir. Oraya vardığımız zaman videoyu şey yapabiliriz. Yani şu
Another Alliance lackey here to polish Turalion's armor.
tamam, burada artık yeni göreve başlayacağız.
There are battles to be won.
Go. Pay attention, Orc.
Tamam, bunu bırakıyorum abi.
It's one of the Alliance's best at work.
Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz.
Oh, will they also talk the enemy to
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.